Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Bu kovanıma bakacağım. Bu kovanım, şöyle göstereyim. Bu kovana bakacağım. Bu kovan ada sapı. Bunun videosu var arkadaşlar. En son paylaştığım video olabilir. Ne yapmıştık? Ada safını kabul ettirmiştim kovana. Daha sonra o kovana bir ay kadar hiç bakmadım. Geldim baktım arı sıkışmış, kat attım. Fakat asıl katlık arı değildi yani. Ben kat attım çünkü besleyemeyeceğim için elimde az ballı çerçeveler vardı. Sırlanmamış çerçeveler. Az ballı değil, bayağı balı var da sırlanmamıştı. Onları koydum. Daha sonra o e, balları sırlasın diye üçüncü katına da işte şurup da vermiştim. E, yine az ballı çerçeveler vardı, onu koymuştum ki onu alt kata indirip e, o sırlanmamış balları sırlasınlar diye. Çünkü açık bal olduğu zaman kışın kovan nemiyle beraber o ballar su çekiyor. Su çektiği zaman da ekşiyor. Ekşidiği zaman arıyı nösama ediyor. Dolayısıyla şu anda e, arıcı arkadaşların e, ballarını sırlatmaya çalışsınlar. Türkçesi bu. Yani sırsız bal kışın arı için iyi değil. Evet, şimdi maskemizi taktık. Şimdi kovanımı açacağım. El demirimi alıyorum. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. Dumanımı da aldım. Şöyle. Kovan dumana ihtiyacı yok. Sakin bir arı. Fakat e, arıyı ezmemek için duman da alıyorum. Bir de arının e, sağına soluna belli olmaz arkadaşlar. Arı bazen sakin olur. Mevsimsel, bazen sert olur. Bir de buna ben dün bir kova koymuştum arı yalasın diye. Evet, yalamışlar. Yani kova balını almıştım. Daha sonra arı yalasın diye kovayı koymuştum. Hemen mum yapıştırmışlar. Evet. Bu kovan, bu çerçevede ballar alt kata çekmişler mi? Evet, bunda güzel çekmişler arkadaşlar. Dün bunda bal vardı. Bugün çekmişler alt kata, güzel. Ama hala az bir şey var ama olsun. Alacağım bu çerçeveyi. Sonra duman vereyim arımıza. Bu çerçevede yağma olduğu için e, uzak bir yere bırakacağım. Yani güçlü bir arının yanına bırakabilirim fakat bu yanda şu anda körüğün olduğu e, kovan zayıf bir yer olduğu için ona yağma yapabilirler. Dolayısıyla bu çerçeveyi güçlü arıların olduğu tarafa koyabilirim. Yani bu sol tarafa veya direkt uzak bir yere de koyabilirim. Bu çerçeve bakalım bunda arı ne yapmış.
Bunda da arkadaşlar e, yani sırlar var, açılmamış. Az bir şey. Açsaydım hepsini çekerlerdi de sırları çekmemişler. Evet. Malum açamamışlar şurada sır olduğu için. Ama bunu da alıyorum. Bakın arkadaşlar şu sırlar var ya, oraları açmamışlar. Henüz açmamışlar. Üçüncü çerçeve yalnız bunda bayağı sır var. Onu da kovandan alıp zayıf bir kovana verebilirim. Bu çerçevede kovandan alabilirim, görüyorsunuz. Şurada sırlı az bir bal var. Bu taraf açık yalnız. Veya bunu da kovanda bırakırsam zaten bunu yarına arı tekrar aslında alabilir. Şimdi duruma göre değerlendirme yapacağım. Kasayı alayım önce. Şimdi bu <clears throat> çerçeveleri kasaya koyayım ki şey olmasın, düşmesin. Evet, şimdi bu kovana biraz duman vereyim. Bunun balına bakacağım ama sonra bakacağım. Önce birinci kata bakmak istiyorum yavru durumuna. Evet. Şöyle daha net görmeniz için yaklaştırayım. Bir ayar çekeyim arkadaşlar. Şöyle biraz küçülteyim onu. Evet, şöyle daha iyi görün. Evet. Şimdi duvarda bir şey yoktur. Yani bal var mıdır bilemiyorum. Ben bunu besleyemeyeceğim için ballı çerçevede vermiş olabilirim. Bal da olabilir. Evet, bunda bal var mı? Biraz duman vereyim şu araya. Sonuçta arkadaşlar atın tepmezi, itin kapması olmaz, arının da sokmayan olmaz.
Sonuçta o iğneleri süse taşımıyorlar. Evet, bunda bal var. Hiç çekmeye gerek yok. İki numarayı da çekmeyeceğim. Şöyle şuradan bakalım yavru durumuna. Bu aralar bende bir hafta havalar soğuk oldu. Üç gündür havalar sıcak. Eğer arada polen stoğu yok ise e, muhtemelen yavruyu bırakmış, yeniden yavruya başlamış olabilirler. Evet, güzel bir çerçeve, ağır kemer yapmış. Gördüğünüz gibi burada şöyle görünüyordur. Bir polen var. Sarıcar'da geziyor. Sıkıntı yok. Ee, yavru var mı yumurta? Arı buna yumurta atmamış doğal olarak. Yani zaten kış geliyor. Bu çerçeve niye yumurta atsın? Ama güzel bir kemeri var. Bu çerçeveyi şimdilik dışarıya koyuyorum. Anaya bakmadım ama yumurta olmadığı için ana da yoktur üzerinde. Anarımız işaretliydi. Bu senenin anası görürüz herhalde. Evet, yumurta alanımız bu şekilde görüyorsunuz. Bir çerçeve, çok güzel bir yumurta alanı var. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Bakın şuradan şöyle, yani çerçevenin beşte dördü diyebilirim ben. Kapalı yavru. Anarımız da burada geziyor. Görüyorsunuz. yetmiş numaralı anarımız. Evet, ne yapmış? Çerçeve yavru alanı büyütmüş mü? Yok, büyütmemiş. Çıkanların yerine, sadece çıkanların yerine yumurta koyuyor. Anarının rengi farklı. Benim analar gibi değil. Kahverengi bir anarı. Evet, burada da görüyorsunuz yavru alanı bu şekilde. Bozuk gibi görünmesini aldım, aldanmayın. Çünkü yavru yeri sökülüyor. Şu anda burada sökülen yavru dahi var şu anda. Bakın şu sökülüyor, çıkıyor. Bir tane daha görmüştüm burada. Neredeydi? Yani bunlar çıktığı için mozaik gibi görünüyor fakat değil. Bak bu da çıkıyor, yine çıkıyor. Evet. Yani yavru alanı şu an bozuk diyemeyiz. Burada da var bir tane çıkan. Yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi burada ne yapmış? Burada yalnız arımız evet e, yine nereye kadar yumurtlamış? Çerçevenin arkadaşlar dibine kadar yumurtlamış. Yani şuraya kadar yumurta var komple. Yine çerçevenin büyük bir alanı yavru. Burada da yine polen var. Arı yavru alanı ufaltmış. Tuhaf. Yani tuhaf derken Yani polen kıtlığından da olabilir. Ama polen var bunda. Buraya polen depolamış. İki çerçevede sadece yavrusu var. İlginç. Ben daha fazla bekliyordum açıkçası. Belki onda polen e, blokesi olduğu için o çerçeveyi bırakıp yanındaki çerçeveye geçmiş olabilir. Ona yumurtlamaya yer olmayınca. Bakalım bu çerçevede var mı? Yok arkadaşlar, bunda da polen var. Arı yavruyu bırakmış, artık kış moduna girmiş. Zaten e, dediğim gibi yedi sekiz gün havalar soğuk gitti. Hatta kar yağdı. Yani hafta sonu arkadaşlar, geçen hafta hafta sonu kar topu oynadım çocuklarla beraber. Burada rakım dört yüz elli metre. Kar aşağı yukarı yedi yüz elli, yedi yüz elli metreden sonra kara başlıyor. Evet, burada yine böyle bir şey var. Benim merak ettiğim, acaba anar ikinci kata mı geçti ki zannetmiyorum. Yani sade iki çerçevede yumurtasının olması bu arının e, normal değil. Yani size sadece onu söyleyeyim. Çünkü poleni var. Dışarıdan polen gelmiyor mu? Arılar polen getirmiyor ama isteseler bulurlar diye düşünüyorum hala. Ama tabii bilemiyoruz. İnşallah anayı ezmeyiz ama yine ben o çerçeveyi çekmeyeceğim. Bunu yukarıdan aşağı sokacağım. Anayı ezmeden böyle. Arımızın durumu bu. Buna niye kat attım? Beslememek için kat attım. Zaten bu bu senenin bölmesi. Videosu var. Hepiniz gördünüz zaten. Ben arıların kışın yayıldıkları zaman üşüyüp hasta olduklarına arkadaşlar inanmıyorum. Arı kovanı değil, çerçeveyi ısıtır. Ona inandığım için arıları bu şekilde kışa sokabiliyorum. Ve hiç de yani merak da etmiyorum acaba soğuktan bir şey olur mu diye. İşte merak etmiyorum. Önemli olan arkadaşlar arımızda sayı, ya arı sayısı. O da beş bin arının üzerinde olması gerekiyor. Bu ne demek? Bu dolu dolu üç çerçeve demek bana göre. Size göre dolu dolu iki buçuk çerçeve, iki çerçeve olabilir. Bu duvar çerçevesi. Bunda belki bir şey yoktur. Çünkü araya yalasın diye çerçeve de vermiştim. Ama evet, bunda açık bal var. Duvarı çekmişler. Şurada açık bal var. Sırlı bal da var. Evet, kenara bırakıyorum. Arı miktarımız yeterince var. Size söyleyeyim yani şu an ikinci kata bakıyoruz. İkinci katta da arılar maşallah var yani, boş değil. Bu dolu bir çerçeve. Arı sırlamış.
Şu üç değil dörtte yavru olabilir belki. Bir ihtimal. Belki ana arı üst kata bal var diye çıkıp yavrulamış da olabilir. Zannetmiyorum ama öyle bir ihtimal de var. Çünkü yavrusu bana çok az geldi diğer arılara nispeten. Fakat bu arı dediğim gibi ada safı farklı bir karniyol ekotip olduğu için belki bu arı kışa yani az bir mevcutla giriyordur. Az derken iki çerçeve bayağı dolu yavrusu vardı biliyorsunuz. Evet, burada ne var? Burada açık balı var. Evet. Hatta bu açık balı var. Kalsın. Çok açık balı var arada. Arılar bunları artık çeksin. Kuluçkaya doldursun. Ne yapıyorsa yapsın. Bir ayar çeksin bunlara. Aşırı açık bal var. Evet, bu da açık bal. Az görüyorsunuz. Arı zaten bunu indirmiş alt kata. Evet, anarımız üst kata çıkmış hemen. Görüyorsunuz. Hemen niye üst kata çıktıysa artık. Tekrar burada. Kovanı kapatır kapatmaz çıkmış üst kata. İşaretli anaların güzel tarafı bu arkadaşlar. İşaretle görünce işareti ne yapıyoruz? Arıyı, ana arıyı hemen gördüğümüz için kibarca çerçeveler bırakabiliyoruz. Üst tarafta yani hiç ortalarda bal var ve hep açık bal. Ben buna bir ayar çekmek zorundayım. Bu açık balları e, duvara alıp kapalıları ortaya almam lazım. Veya sol tarafta belki e, sırlı ballar vardır. Mesela şu bal e, yanlış hatırlamıyorsam e, şeydi. E, daha fazla bunun sırlı bir baldı. Çerçeveydi şu. Bir daha bakayım buna. Emin olmak için. Bunu biraz daha merkeze alabilirim. Ve bu değilmiş. Yoksa bu duvar mıydı? Şu muydu? Evet, bu çerçeveymiş. Bu daha fazla ballı ve sırlı. Bunu biraz ortaya alayım. Evet, ortaya alayım. Şöyle. Arı kışın salkıma girdiği zaman arının tepesinde bal olması gerekiyor. Aksi halde arı bal olmasına rağmen açlıktan ölür arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani arının yavrusunun eğer iki katsa üst tarafta bal olması lazım. Bazı arkadaşlar arının balını e, alt kata koymuşlar ki kışın arı üşümesin diye. O yanlış bir hareket arkadaşlar. Arı üşüdükçe yukarı çıkar. Nitekim öyle olmuş zaten. Arı üşüdükçe üst kata çıkmış. Üst katta da bal olmayınca arı kuluçkayı üst kata koymuşlar. Arı üşümesin diye. Kuluçkada da bal yokmuş. Arı orada balı yiyince ne olmuş? Maalesef kovan açlıktan ölmüş.
Onun için ikinci katta olacak arkadaşlar bal. Dışarısı eksi beş, eksi on olduğu zaman bile ben üst katta bireysel gezen arıları görmüştüm. Yani tek başına geziyor üst katta. Soğuktan felç olmamış. Dolayısıyla üst katta bal olursa arılar o balları alabilirler. Bunu arkadaşlar daha bakmayacağım. Kapatıyorum. Sarıca arı geliyor. Sarıca arkadaşlar orada kenarda köşede bulduklarını yiyor. Güçlü kovanlara bir şey yapamıyorlar. Zayıf kovanlar için sıkıntı. Benim için sıkıntı değil. Hatta ana kutularımda bile sıkıntı olmuyor sarıca arılar. Evet. Ada safımızı kontrol ettik. Bir de bakalım diğer kovanlara bakalım. O kovanlar nasıl? Onlar da yavru durum nasıl? Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.